ثاني بس 1 2 3 4 5، ايش عندك انت تركي؟
Merkez Bankası'nın hatasını affetmedi. Hatalı basım 50 liraya tam 2000 kat değer biçti. Kahramanmaraş'ta esnaflık yapan 28 yaşındaki Doğan Özsoy, iş yerinde eline geçen hatalı basım 50 TL banknotunu değerlendirmek istiyor.
20 غرام من امبارح لليوم. وشفت انت يعني شوف عينك لا حدا بيطلع.
50 TL'ye karşılık 100 bin lira istiyorum.
Özsoy köşesindeki 50 sayısındaki sıfırın üzerine hologram basılmış ve paranın arka yüzündeki sol aşağıdaki 50 sayısının yanında hatalı baskı olması dolayısıyla 100 bin liraya satışa çıkardı. İlgilenen koleksiyonculardan uygun teklif geldiği takdirde satacağını duyurdu.
امبارح الذهب ب 1060 ليرة، دقينا له صرفنا نشتري.
50 TL'yi 100 bin liraya satmak istiyorum. Bütün koleksiyonculara duyurulur. Kahramanmaraş'a bekliyorum. Gelip görebilirler.
Konuyla ilgili Aksu Haber'e konuşan Doğan Özsoy, 50 TL'ye karşılık 100 bin lira istiyorum dedi.
Bunu iş yerimde bir müşteriden aldım. Sıfırın olmadığını fark ettim. İlk önce sahtedir diye düşündüm. Sonra baktım sıfırı yok. Para makinesinden geçirdim. Baktım geçiyor. Para gerçek. Koleksiyoncular daha önce bayağı bir yüklü miktarda para vermiş buna. Ben de bunu koleksiyonculara duyurmak istiyorum. 2020'de 72 bin lira vermişler. Vermemiş. Kendisi koleksiyoncu. Ben 100 bin lira istiyorum buna. İsteyen varsa gelsin buyursun. Her türlü beklerim. İlk defa oldu. Ya Türkiye'de daha önce bayağı bir araştırma yaptım koleksiyonculardan. Türkiye'de 3 ya da 4 tane oldu bununla beraber. Yani belki birisinin eline geçti, bilmiyordu, görmedi. Ben de sürekli parayla iç içe olduğum için bu fark ettim sıfır olmadığını. Hatta para akmış biraz bu şekilde. Herkese duyuruluyor yani, koleksiyonculara satmak istiyorum.